En çaresiz günlerinde yanında ben olmadım mı? En gariban günlerinde yanında ben olmadım mı? Sevdiklerin neredeydi? Derdini ben bölmedim mi? Öyle olsun, öyle olsun, ne diyelim öyle olsun. Her şeyimi helal ettim, aşkım sana haram olsun. Her şeyimi helal etsem, aşkım sana zıkkım olsun. Gel dedin de gelmedim mi? Sana kıymet vermedim mi? Bedenimde bir can kaldı, istedin de vermedim mi? Öyle olsun, öyle olsun, ne diyelim öyle olsun. Her şeyimi helal etsem, aşkım sana haram olsun. Her şeyimi helal etsem, aşkım sana zıkkım olsun.